Gözüküyor ilk iki alanda zaten.
Yayına şu an gördüğüm.
Ona yakın da bir zaten diziliş oldu. Özellikle de işte Çuma'nın biraz daha kuzey kısmında Ladrella bölgesinde gibi o bölgeler sıkışacak.
FF ilk 3'e girerse 30 sub.
Elazığ zaten oyun başı görmüştük.
Oo.
Burada büyük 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 problemler çıkacak gibi 4'e 4 karşılıklı dizilimlerini tamamlıyorlar şimdi. Will ve Eliseo'da zaten yine onları da hatırlayacağız.
Hah, genel sıralamayı sağda görüyoruz. FF 12. sıradaymış. SMB'nin 54 puanı varmış.
Avrupa Şampiyonası'ndan Exclusive Decode kadrosu
Oo. Kill'lerden 39 puan almışlar abi.
Ve şu anda artık puanları bir kez daha
yerlerini aldı.
Birinci sıradalar şu an.
görüyoruz. 54'te bir <laughs> 54'te şovmuş. Ne yaptınız? Diğer takımların 54 katı puan aldık.
54 biraz etkili.
Çok iyiymiş. Tabii ilk maçta söyleyebileceğim bir şey.
İnanılmaz.
Evet, ben puan tablosunda gördükten sonra şu anda bir daha sahada tekrar bakınca bir dikkatimi çekti.
<clears throat>
Ve çok alışık olduğumuz için eski sisteme idrak edemiyorum hala. Yani benim vücutta o şey bir yer bulmadı kendisine. Exclusive de çevrede bir oyuncuyu indirdikleri için biraz daha rahat oynayan takım şu anda Elazığ bölgesinde.
Beast. Pride'den birini aklamış.
Analiz yerde Unique analizi kaldırabilir. Buranın savaşı zevkli bir savaş genelde. Unique'in olduğu taraf için zevkli bir savaş. Çünkü rakibi nereye koyduğunuzu, nereden çıkabileceklerini, nereden çıkamayacaklarını biliyorsunuz.
Frozen. Lady'yi düşürdü. Kill'ini de aldı.
Onlar bunu bir avantaja çevirdiler. Analizi kaldırmadan hemen burada Exclusive Ticket'tan dediği indirdiler. Artık 3'e 3 en kötü ihtimalde oynayacaklar ama Mine'in dikkatli olması lazım.
Mind yakalanabilir orada. Elias'da. Aa, Toffee içeride.
Tofiz yerde.
Elias. Alacak mı onun kill'ini?
Bitiremedi hala. 3'e 3 en kötü oynayacaklar demiştik.
Aldılar şu an.
Burada bir tane skoru veriyorlar.
Ve koşuyorlar.
İkinci takas gerçekleşmiş oldu.
Üzerine doğru.
Tofiz sürmeye devam ediyor.
Tofi yakalanır gibi orada ya.
Will yerdeki isim.
Reznov dışı tutuyor.
İkinci pozisyon tekrar şimdi burada.
Dışta dur zaten. İçeri gelirler onlar.
Arka tarafta ayak oyunlarına doğru giden bir Unique var.
En dış duvarda birini gördüm. Mind.
Mind'la beraber bir skor daha kovalayacaklar.
Birinin kill'ini aldı.
İkinci puanlarını aldılar. Şimdi burada Frozen kendisini gösteriyor. Kapı kapatıldı bir anda.
Frozen Elias'da düşürmüş.
Reznov garip bir hamle. Beklenmedik bir oyun ve
Mind.
Şimdi çıkar.
bu pozisyon bence noktalanır.
Reload attığını biliyor.
Bu pozisyon bence
Reload attığını bildiği için
Evet, öyle gözüküyor.
noktalanır. Reznov alır.
koştu ama çıkmadı.
Reznov alınır.
22 mermi UMP.
Alınır. Ha,
Düzeltiyorum.
Yukarı çıktı.
ben de diyorum ne diyor bu çocuk?
Oo.
<laughs>
<laughs> Ne diyor dedim yani acaba ne oldu?
Oo, Exquisite.
Az önceki espride mi kaldı hala dedim.
Exquisite.
Çıkamadım oradan.
Erkenden elendi şu an, veda ettiler.
Bak Veli yumrukluyor burada. Biz ayıp yakıştı mı hiç ya? Yakışmadı.
Beast Milkway'i
Gerçekten
Milky Way'de puana dönüşecek.
yumruklamış. Biz de bir kill aldı oradan. Şu genel sıralamayı bir görelim, merak etmeye başladım.
ve Beast için de kolay bir skor oldu burada.
Giant'la S2G yan yana bu arada Ulysses.
Yumrukla bitirmeye falan ekstra puan versek ya, öyle bir tane de konsept istiyorum.
Onu görüyorum.
Artı bir de oradan mesela. Çok iyi olmaz mı?
Çok güzel olurmuş.
Herkes birbirini yumruklamaya çalışır falan.
<clears throat> Güzel kaç oran geldi bu arada TV'lerin Mürsel?
İyi olabilir bence. Hop hemen bir birebir Rip 7.
Ne oldu lan? Rip 7.
İlk oyunun acısını çıkarttı burada
13 87 giremez dediler abi.
%13'e 87 mi?
Ulysses'ten. Bir burst denemesi geldi.
Vay be.
M16'ya doğru. Oho, değiştirecek şimdi silahını.
Oo.
İkinci silah değişiminden sonra Nano'yu da aldı.
Rip 7 sırayla nak atıyor.
Rip 7 şovuna devam ediyor.
Timber da geldi yardımına şimdi.
Arka tarafta Timber'dan bir destek var ama Timber birazcık daha olmuşları toplamaya gelmiş gibi.
Killleri toplayacaklar büyük ihtimal orada. Pokus'a doğru. Pokus'tan aklandı arkada. Vodafone Giants S2G tarafından wipe'lanıyor şu an.
Şimdi Focus'u indirecek. En son headshot Timber'dan çıktı bu sefer. Ve Vodafone Giants'ı Sevil'i aldıktan sonra bitireceğiz.
Serbi verme onu. Verme Timber'ı. Of, Rip 7.
Belki bir takasla beraber.
Oy, uçarak girdi, kurtardı.
O takas gelmiyor. Rip 7 3. puanını alacak.
Ne oynadı ya Rip 7.
S2G'den müthiş bir açılış.
İlk alan başlamış mıydı
Şiir gibi.
Of.
başlamamış mıydı hatırlamıyorum. Bir 18 puan falan almış olabilirler buradan.
Çok iyi oynadı S2G'nin.
Evet, şiir gibi bir oyun ortaya koydular.
Çok iyi oynadılar.
Harika bir işti kesinlikle S2G'den.
Gördünüz mü ne yaptığını?
Yalnız bu ikinci kere S2G'nin, yoksa Sürreal miydi bir önceki oyuncu? Evet, Sürreal'di. Yanlış hatırladım, kusura bakmayın. Yani yine burada S2G'den iyi bir başlangıç geldi gibi gözüküyor. İlk karşılaşma biraz daha sıkıntılıydı onlar için.
Çok kalın oynadılar valla.
Ama burada çok ciddi puanlar toplandı.
Tixi içeri doğru cross koyuyor.
4x3, 12, 5, 17, 18 puan senin dediğin gibi gelmiş olabilir tabii.
God'la beraber Gloria ve Luna yavaş yavaş geliyor. Bu Goddies takımı değil mi?
Yani birazdan puan durumunda görünce.
Kız takımı olan. Turnuvadaki tek
Uf uf uf, Gloria ne yaptın Gloria? Gloria aman Gloria girdi.
kadın takımı diye biliyorum.
Ah Gloria.
Görüşürüz, görüşürüz.
Evet, Luna.
Gloria içeriden aklandı. Tixi yakalandı.
Gloria'cığım kendine çok dikkat ediyorsun.
Uf, Luna gösterdi.
Luna da yakalandı.
Luna da indirildi.
Uf uf uf.
Tixi, Sinan pozitif ayrımcılığın doruklarında şu anda. Çok ciddi desteklemiştin
Yani
Yumruklayarak öldürüyor bir de.
ama ben de desteklesem de tutturamadık bu sefer. Tutturamadık Sinan bu sefer.
olmadı. Ya işte
Tixi aldı.
Sakura!
Hadi Sakura bari sen bir şeyler yap.
3x ile oradan UMP ile çok zor ya.
ya şimdi Tixi de tecrübe abidesi zaten.
Hayır.
Beklediği konumu görüyorsunuz.
Yani.
Çok net yani atışı, mermilerini rakibine doğrulttuğu saniye de çok önemli.
Tixi'ye tek tek piklemeyeceksin abi. Ne yazık ki.
Orada çıktığı nokta falan hepsi çok önemli.
Tixi biraz kalındır.
Çok iyi oyuncu. Yapacak bir şey yok. Goddess kadrosu sanırım Tixi ile falan karşılaşmasa bir tık daha iyi olabilir oyunun sonunu görmek için. Yani gerçi bu sadece Goddess'la alakalı değil yani. Exquisite Decode falan bayağı bir takım sayabiliriz bence.
Goddess. Takım.
Şu an Frozen'da patlatmışlar arada.
Araba patlayarak Frozen araç patlamasına
Frozen bu
Ve tekrar şöyle
naklandı mı
arada onu da ekleyelim.
baktığımız zaman <laughs> onları söylemek lazım.
acaba, öldü mü ya?
Bizim Frozen.
Tron.
Onları da tabii ara ara eklemek lazım ve tekrar şöyle bir baktığımızda aslında bu pozisyonların tıkanması da bir noktada kötü.
Quex'e doğru Redux'a hatta sanırım cross koymuş. Redux'ın haberi var.
Yani Tron'a bakıyorsun, tamam takım arkadaşları burada ama şimdi ne Redox oynuyor ne Vito oynuyor.
Aynen biliyor.
Tron'un da oradan çıkıp açıktan basacak hali yok. Skor almaya çalışırken, aksiyona gitmeye çalışırken bir anda vakit kaybeden bir bölgede kalıyorsun. Bu tabii iki tarafında isteyerek yaptığı bir şey değil.
Sevim ve Körcara uzaklaşıyorlar oradan. Tron'u bıraktılar. Da Tron'u biliyorlar mı acaba? Tron hani kill için orada bekliyor ama binada koşuyor şu an Tron.
Birazcık durumun mecburiyetiyle alakalı.
Alakalı. Hı, kesinlikle.
Binada koştuğu için Tron'u biliyorlar şu an.
Kirks de burada ucundan ucundan hala Tron'u bekliyor olsa da çok da burada istediği sonuca erişebilecek gibi değil.
Mishi duymuştur. Evet. Ravens da duymuş.
Tron göstermeden <laughs> burada çıkabiliyor.
FF'in rotate'ini görüyorum.
Çok <laughs> inanılmaz aslında bekledikleri nokta ama yani diğer oyuncular çoktan çıkmış zaten.
SMB'nin arkasına doğru. Sol tarafta Virtus Pro'nun rotate'i var.
Tron da birazdan ekibe katılacaktır diye düşünüyorum.
Big'e doğru gidiyor onlar da.
Yani Lost Ruins'in kuzeybatı kısmında. Fire Flux da şimdi yine Blaze'in de bulunduğu bölgeye, Supermassive Blaze'in de bulunduğu bölgenin yanından geçmek isteyecek.
Yok Piyango. Bu yeni bir turnuva.
Discrim burada
O turnuva bitti. Oradakiler dünya turnuvasına girecek.
VP'nin yaşa basıyor ama bastı. Bakalım Discrim'den haberleri var
Yaşa.
Geldi geldi.
mı? Yaşa girdiği içeri tek başına geldi çünkü yani haberi olsa tek başına gelmez diyecektim, yok.
Yaşa. Tek başına yukarı doğru. The Scream.
Takım arkadaşı da geldi.
İkisini de duyuyor bu arada.
Eyvah. Skills.
Ne The Scream biliyorlar mı?
Alacaklar ya bence. Çünkü Discrim'in 25 mermisi var.
Yekta.
Allah'tan
Ekstra düşürmüş.
Orada ayağa kalkıp sıkmaya başlayana kadar herhalde ikinci oyuncu vurur.
mermilere bak.
Herhalde evet gördü. Kolay bile gördü.
The Scream direkt yakalandı ya.
Ayağa kalkıp sıkmaya başlayamadı bile.
Orada Z'de beklemek sıkıntı ya. Direkt TPP görüntüden görünüyorsun yani.
Şimdi yine de bir uzaktan kontrol ediyorlar. Bir oyuncuya karşılaştıkları için odaları birazcık daha temkinli olarak arayacaklar ama zaten compound neredeyse bitirmişlerdi.
O yüzden yakalayamadı. <clears throat>
KP geriye doğru çekiliyor. TQ arka tarafta
Nexu'ya gene aşağıda Konya Power'a
Oo,
kıstırmış burada
yakalanmışlar.
bir tık sıkıntılı.
Next Rüya'yı.
Ya sadece bir de evet, Aksel'in değil de şimdi
Ama bir oyuncu aldık. Akser indirildi.
Akser'in aklamışlar da Akser'in killini nasıl çekecekler?
şöyle bir şey var Anıl. İki oyuncu buradan ön taraftan kesiyor. Başka açıları kesen takımlarda oyuncular da var.
Akser'i büyük ihtimalle Station kaldıracak.
Bir oyuncu var, bir oyuncu bırakmışlar. Yani kapıyı açsak da biz burada sıkıntıya düşürülebiliriz gibi hissediyorum.
Hatta kaldırmış.
Burada biraz beklemek isteyeceğiz ama alanın içinde de değiliz.
Akser de canını fullledi. Frozen'ı kaybetmişler. Yekta ve Kudur bekliyor.
O yüzden bir noktada çıkmak gerekecek gibi hissediyorum ben.
Nihat nerede onu göremiyorum. Biraz sıkışmışlar çünkü orada ya. Nihat'ın yardım etmeye gelmesi lazım.
Hop. İki denemenin ardından ileriye doğru gitmeyi seçti şu anda.
En azından böyle onları oynatmamak için. Dışarıdan bir yerden derken Gonzo
Bir bomba denenecek uzaklardan
Kudur düştü Gonzo.
kulübe içinde Kudur'u yakalamış.
Gonzo da görmüş.
Yakında tek geliyor.
Good luck have fun. Good luck kısmı gerçekleşti. Büyük ihtimalle skor gelirse birazcık eğlenceyi de tamamlayacaklar.
İçeri bir nade. O nade biraz can yakar.
Şimdi bomba atılıyor. Yekta dışarıya doğru çıkmaya çalışırken onu araya aldı ve bitirmeyi başardı KP ekibi.
Kötü oldu. Çok kötü oldu. Nexu'ya açısından Nihat da uzaklaşıyor zaten.
Onlar da 3. skorlarına bu sayede ulaşmış oldular.
En azından sıralamadan kill çıkartmaya çalışacak belki ama
Nihat tabii ki KP aynısını yapabilir mi bilmiyorum ama Next Rüya'nın agresif oyunu istediği gibi oynayamadığını gördük ilk iki karşılaşmada. Hadi ikincisini saymayalım.
Nihat en tepelerden geldi ya. Onları ne kadar kill çıkartırsa o kadar iyi de.
Buradan en azından bir puan çıkartırsak bizim için iyi olacaktır. Bence sıralama kovalamanın çok alemi yok.
FF'ten Saulas bu arada. Hadi ya, SMB ile fight atıyor FF.
Böyle bir oyunda bekliyor Nihat.
Seviye'nin aklamışlar, onu gördüm.
Araca bindiklerinde kolay puana dönüşecektir bir kişi.
Bir FF SMB fight'ı var gibi gördüm ama.
Belki iki kişi. Ben şuna dikkat etmenizi istiyorum.
<clears throat> Yok, gösterirlerse söyleyeceğim.
KP'den gelecek reaksiyon. Nihat'ı büyük ihtimalle ilk mermiyi duyduktan sonra yok edecekler. İlk mermiler geldi. 3 kişi araçtan hemen atlıyor ve hemen geri
Oo, vurdu. Ah be.
Nihat
Çok iyiydi.
dönüyorlar.
Akzer'i tekrardan düşürmeyi başardı ama Station hemen trade'ini
Belliydi. Yani belliydi.
Ah, ya şey düşürdükten sonra spray transferi denemesi aslında bence.
aldı takım arkadaşının. Gösterirse FF SMB fight'ı var sanırım.
Bir geri çekilse diyorsun değil mi?
Yani direkt yere atsa, geri atsa,
Bir bomba vesaire.
Uel'e döndü.
evet bomba darlayabilse falan çünkü oyuncu açıkta düştü.
Unicorn of Love ve Big.
Sonra işte üçüncü şahıs kameranın yardımıyla belki işte bir kalktım ateş ettim, oturdum kalktım ateş ettim şeklinde bir oyun denilebilirdi ama yine tabii çok kolay değil. Ama yine de ilk sprey çok iyi geldi. Yani transferle bir de diğer oyuncuya da bir iki HS atabilseydi falan üf tadından yenmezdi ama yine de Nihat'tan burada bizim içimizi böyle kıpır kıpır edecek bir sprey geldi aslında.
Svi'yi yakalamaya çalışıyorlar sanırım. Goldie'yi kaybetmiş Big.
Şimdi Unicorns of Love da alan içerisine doğru yollanmış gibi gözüküyor.
<clears throat>
Fire flux zaten iyi bölgedeydi. Hatırlayacak olursanız onlar Los Leones'un zaten kuzey kısmında burada Blaze'e yakın bir bölgede takılıyorlardı.
Yoldan uzaklaşıyorlar ya. Kaçacaklar.
Çok da fazla bir konum değiştirmişler gibi gözükmüyor. Raze biraz hasar almış gibi gözüküyor. Hemen burada ağrı kesicisiyle, pardon enerji içeceğiyle beraber burada sağlığını toplayacak bandaj desteğiyle.
Bir tane killimiz varmış bu arada. Fireflux'ın.
Yani fena değil. Bir öncekine göre bir tık daha sakin başladı diyebilir miyiz sence Anıl, Erangel'e göre?
Toplamda 3 puan almışlar.
Yani ben Erangel'den daha hızlı bir oyun başlangıcı olacağını düşünüyordum ama takımlar birbirlerine yakın atlamalarına rağmen herhalde ilk maçta çok erken kayıp veren ekiplerin birazcık durulması söz konusu oldu.
SUG'de. 4 kill'i varmış bu arada SUG'nin.
Şimdi biz evet mesela 54 puanı gördüğümüzde bir anda aman aman nerelere geldik oluyoruz.
FF nereye doğru gidiyor?
Haliyle rakipler de oluyor.
Suriye'ye doğru gidiyor galiba. Onu gördüm şu an.
Alt sıralarda puan alamayan kadrolar biraz beklemek istemiş olabilirler.
Mission aklanmış.
O da oyunu yavaşlatmış olabilir.
Woodson Mişe'ye doğru sıkıyor.
Unicorns of Love şu anda Big'in üzerine doğru gidecek. Michi'yi zaten bitirirler.
Michi noktalandıktan sonra Big'den herhangi bir yardım gelmemesi bence mantıklı. Zaten uzaktaki pozisyondalar.
<laughs> Çok rahat.
Loot alınırken belki bir iki spray denenebilir. Supermassive Blaze ise tek oyuncuyu kaybetti. Seviyen olmadan Kör Cerrah, Tron ve Catch üçlüsü.
Buradan açığı almak da tabii çok istemeyecek.
Bekliyor Catch.
Şu noktada beklemek daha doğru olacakmış gibi gözüküyor.
Owner'ın aklandı bu arada. Owner'ın hemen killini çekti.
O takaslar da geliyor görmediğimiz noktalarda.
Surreal. Dediğim gibi FF Surreal'in üzerine doğru gidiyor demiştim. Radarda onu gördüm de şu an bir oyuncuyu kaybettik.
Sakin bir bekleyiş olacakmış gibi gözüküyor burada.
Owner'ı kaybettik şu an. Wolf Enjoy'e yakalanabilir.
Fireflux'ta Surreal karşılıklı bir oyuncu takaslamışlardı.
Arkaya doğru kaçıyor.
Jetkill onlardan biri olabilir ama Soulless mermiler istediği gibi gitmeyecek o son mermiler.
Saulis! Jetkill'in az canı var.
Ve ikinci bir oyuncuyu alıp düşürüp ya da avantajı ele geçirme şansını da burada kaçırmış olacak.
Şimdi de Saulis yakalanabilir. Headshot yedi.
Belki aynı şansı şimdi Peace'le yakalayabilir diyecektim Surreal ama hayır.
Geri çekildiler.
Yine yükselti burada Soulless'ı koruyacak. Kendilerini rahat bir şekilde Ladrelli üzerindeki hangara da atıyor olacak Fireflux kadrosu. Yani araçlarınızı koruyabiliyorsunuz. Güzel bir bölge. Alana da çok yakın olmasa da tabii alanın ortasına çok yakın olmasa da yine çok iyi bir bölge olduğunu söylemeliyiz.
Enjoy'e belki denerler diyeceğim ama sanırım deneyecek Wolf. Aşağı indi.
Wolf şu anda kenardan bir iki tane deneme yaptı ve senin söylediğin gibi kaçan aslında iki tane skor vardı.
<clears throat>
Bir tarafta belki Soulless'tan, diğer tarafta Cash'ten ve onları da tekrar kapatmaları pek mümkün değil özellikle böyle bir pozisyonda. Ne buraya doğru Jetkill gelir, ne başka bir Surreal oyuncusu, ne de rakipleri çıkar.
Jetkill'i bekleyecekler ya, Jetkill'i hiç göstermeden alttan rotate atıyor. Ya direkt aşağı indi hatta.
Bekleyecekler, sonrasında geri çekilmeyi seçecekler. Evlerde boş olduğu için uzaklaşmayı tercih ediyorlar şu anda ve alan birazcık sert bir alan.
Şimdi Circle kapanacak. Oo. Circle yani FF ile Surreal'i arıyor şu an.
Açık bölgedeki bir alan oynanıyor olacak. Pecado tarafından geriye doğru çekilen bir Supermassive Blaze izlemiştik.
Kör Cerrah Yaşa'yı düşürmüş.
Rakipleri bırakmışlardı ve şimdi alt tarafta tabii ki Virtus Pro'yu bir oyuncuyla beraber darlamaya çalışacaklar.
Kör Cerrah Yaşa'nın direkt killini çekti. SMB ile Virtus Pro fight'ı.
Yaşa kaybedildi.
Rahat bir.
Wade aynen
Hı? Yani çok da büyük problem olmayacak. Çünkü şimdi şuna bakmak lazım.
ön taraftan gidiyor.
Güzel bir noktayı kapacaklar gibi gözüküyor bu arada. Rotasyonda şu anlık gayet önde gibi gözüküyorlardı.
Raze entry fragger mı Alp abi? Saulis IGL galiba.
En azından Los Leones'in güney kısmında rahat bir bölge alma şansa sahip olacaklar burada.
Yani entry fragger gibi düşünme de evet.
Herhangi bir takım yoğunluğu artmış gibi gözükmüyordu.
Fight oyuncusu. Ama zaten Fireflux'taki tüm oyuncular şu an bir nevi fight oyuncusu ya.
Evo Kitsune'nin hedefinde.
Hepsi aim'ine güveniyor. Hepsi hani önden koşmaya meyilli. Öyle düşün.
Denenemedi.
Senin dediğin gibi takımlar genel olarak ortadansa daha çok şu köşelerde bulunmayı tercih ediyorlar. Burada yine aynı pozisyon biraz daha sadece bölge değiştirmiş olarak <laughs> devam ediyor farkındaysanız.
Keçin yeri güzel. Vito'yu yakalayabilir belki ses vermezse. Bir de dışarıdan Davis keçi görmemesi lazım rotate atarken.
Yine izleyen bir catch var. Saklanmış, sesleri dinliyor. <clears throat> Üçüncü şahıs kamerayla da karşısındaki rakiplerini kontrol etmeye çalışıyor ve QX yine onların karşısında. Burada da bir çarpışan arabalar başlıyor sanırım.
Asas hoş geldiniz.
Meku ile Matik arka tarafta kaldılar. Onlar birazcık daha bitişik oynamayı seçti. Şu anda KP'nin tek oyuncusu
Raze'i biraz daha araştır, evet.
T evlerde durmuyor.
Kitsun.
Ben duracak mı dedim. Acaba savaşacaklar mı dedim ama herhalde Evo Station'a doğru çıktı. Kitsune de oraya gelebileceğini sezerek, orada bir şeyler olabileceğini sezerek bir iki tane bomba göndermeyi tercih etmiş.
Konya Power'la bir Navi fight'ı mı göreceğiz? Tek Evo Station sağ tarafta Axel'la beraber geliyor.
O da Evo Station'ı bulmaya çalışıyor şu anda.
Tek solda Navi Matik'e sıkıyor.
Matik yan tarafta yakın. Bu savaşı vermek bence mantıklı. Normal şartlarda vakit kaybetmeye gerek yok diyoruz ama iki taraf için de şu anda alınacak puanlar tabii çok
Rip Seven'ı biliyor ya Vito. Neydi atacak hatta oraya? Yakalanma.
Rip.
Yakalanma. Yakalanma.
Bombanın hedefindeki isim Vito.
Güzel bir nade denemesi.
Rip'e doğru bir tane attı.
Kitsune.
Kitsune yakalanan oyuncu burada.
Kitsune nade yedi. Ay
KP 2'ye 1 basmaya
Sıkıntı.
yakın geldiler.
çalışmış.
Kitsune geri çıkması lazım.
Kitsune'yi tutmaya çalışacaklar.
Takım arkadaşları nerede?
Bir Molotov.
Ve bunda gayet başarılı olabilirler. Kitsune şu anda geriye doğru çekiliyor.
Evet. Mac geldi hemen yardıma.
Evo Station Meku'ya gösterebilir. Navi'den bir destek var hemen burada. Önce Meku'yu almaları lazım.
Ona bir 3x spray güzel çıktı M4'le.
Ona güzel bir headshot.
Kitsune canını doldurduğu gibi pike çıkar bence ya.
Kitsune göründü.
Şimdi Mac bandajı düşebilir.
Yani Avrupa Şampiyonası'ndaki sahneler burada devam ediyor. Kitsune çok net düşebilirdi ama Meko orada adeta bir melek, kanatlı bir melek gibi onu kurtardı o noktadan. Sadece bakması yetti. Senin de zaten hep vurguladığın bir şey bu.
Aynen öyle. Şimdi burada bir oyuncuyu kaybedecek KP. Bu artık çok belli.
1 kill 3 puan abi. O yüzden sürekli fight'tılar.
Zaten yelek neredeyse kırıldı.
Tek naklandı Matic tarafından.
Kaska bir mermi gelse bile yeterli olmayacaktır. Mati'ye giden bir tane biz puan görüyor olacağız. Bir de üzerine 3x spray denemesiyle beraber burada M4'te Gonzo'yu alacak belki de.
Oy!
Ama
Oo, Tixi.
Çok güzel spray geldi.
öncesinde Evo Station indiriliyor.
Gonzo'nun da bir RP'si kaldı.
Akser zaten yerdeydi. Tik'in öldüğünü biliyoruz.
Matic onu her an yakalayabilir ya.
Gonzo son hayattaki isim 4 skorun ardından burada sıralama puanı bile alamama ihtimalleri var şu anda.
Orada Z'de durursa ölür. Ayağa kalkıp arabanın arkasına geçip cam basması lazım. Yoksa GG.
Evet.
Hatta sanırım tam olarak dediğimi yapıyor. Evet.
Gonzo kaçış modu açamadı da bir türlü.
Dediğimi yapıyor.
Aid'ini basıyor.
Kidar'da boost bastıktan sonra arabaya binip kaçar diye düşünüyorum.
Yeni bu arada 8 gözleme ne diyorsun? Ay ay zamanlamaya bak.
Ara ayaktan yakalandı. Ay Matic yakaladı Gonzo'yu.
Zamanlamaya bak. Fakat bulundu Matik aracın altından.
Ve Konya Power wipe'landı şu an Navi tarafından. Navi kötü
Ya güzel
Ne aldı?
durumdaydı.
gözüküyor, iyi bir detay ama yani artık şey olmuştur zaten, oyuncular da çok oynayanlar da eski oynadığı için işte bastı hangi normalde eskiden süre çıkıyordu biliyorsun, yani ne basıyorsan onun süresi çıkıyordu.
Nasıl birden öyle iyi yaptılar kendilerini ya? FF daha Circle'a girmemiş. Pride'ı bekliyor. Sağ altta onu görüyorum. Virtus Pro ile de Unicorn of Love sol tarafta.
Ben artık oradan ayırt ediyordum işte 8 basıyor, <laughs> ağrı kesici mi basıyor, bandaj mı basıyor ama hoş bir detay olmuş, onu kesinlikle kaçırmamak lazım.
SMB de o tarafta. Güçlü bir fight görebiliriz. Surreal bu arada drop almış. Yukarı doğru çıkıyorlar. Unique'e doğru.
Scott da bu noktada Konina Power
<clears throat> 1 kill 3 puan abi şu an turnuvada. Evet,
Gördüm,
seçimi
1 puan değil.
gördüm.
yapmıştı ve rejiyle ben bir konuşmalarına şahit oldum.
Kill puanı bayağı fazla. Önemli olan kill puanı.
Onu detay olarak söylemem lazım arka planda.
JBL Yetis Prime'le olmuş. Hoş geldin.
İzleyiciyi bundan mahrum bırakamam.
Teşekkür ederim.
Reji tahminleri sordu.
Rip 7'a doğru bir 4x mini ama pek de başarılı olamadı.
Scott Konina Power dedi. O anda böyle Navi'den son mermiler gidiyordu Gonzo'ya doğru. Daha hani merminin havada olduğu ve dokunmadığı bir an vardır, onu bilirsin. Tam böyle o anda Konina zınk oldu. Müthişti.
Hatta Rivers
Müthişti.
Zaten çok iyi amayı da
Rip 7'ın doğru üzerine gidiyor.
Ama
eklemiş olmuş. Konina ama.
Tron Rolkis'i naklamış.
<laughs> Konina ama sonraki oyun için. <laughs>
<laughs> O ikinci oyun muydu?
Unicorn'a doğru bir kafa görebiliriz. İçeride G-Köst
Ya bak,
Ya burada bu arada
var ve Woodson var.
Konina denmeyeceğini hepimiz çok sert şekilde öğrendik son turnuvada.
basıyorlar yine. Evet.
Nasıl yani?
Bu belli, bu bariz. Yani şu an Alpha 7 desen daha iyi. <laughs> O derece
Evet, en
Alpha 7.
bak.
azından bir bahanen var. A turnuvalarda yokmuşlar diye.
Korne Power'lar işte.
Evet.
Oo, Catch çok açık
Kaldılar tam olarak, Catch yakalandı mı?
Çok kötü yakalandı.
indi.
Catch çok kötü yakalandı ya.
Çok kötü yakalandı.
Rolkes'ini akladı ama.
Burada almaya çalışıyorlardı.
Rolkis'i indirdi de yani Catch bitirilecek burada. Alanın da hasarıyla beraber dördüncü alan artık tabii ciddi bir hasar vermeye başlıyor bu noktada.
Evet. Catch biraz böyle. Ve orada hiç inmesine gerek yoktu ya.
Drone zaten alan içerisinde kaldı.
İki kişinin aim'i oradayken.
Lean kurtulamayacak. Rolkis'ten emin değilim ama.
Oo, Woodson 4x ile Kör Cerrah yakaladı.
Kör Cerrah da düşürülüyor. Burada Watson son saniye bir tane mermiyi Gönderebildi tabii ki.
Hadi ya.
O piksel bizi birazcık üzen bir piksel oluyor.
Bayağı.
Evet. Bir piksel yakaladı.
Araca doğru binecek. Tron arka tarafta kaldı. Tron'un burada kör cerrahi yetişmesi pek mümkün değil. Hemen canını yenileyecek.
Değil.
Sonrasında koşmaya çalışması lazım.
Bu öyle aldı fight'ı ve SMB için bu
Alan
Ya Uaz var
kötü oldu.
çok hızlı değil, çok
sağda işte.
SMB bayağı avantajlıydı
yavaş da değil. Bir iki
Uaz var sağda.
yani. Bu bir tık kötü.
belki tane aid almayı deneyebilir.
Aha, Reis'i naklandı.
Mind hayatta. Ya da Sirens oyunu kapatan bir başka ekip.
Wolf solu solu düşüyor. Mind'i yakalayacak Wolf.
Wolf sol tarafa doğru çıkmış. Burada Mind'i görecektir.
Wolf.
Raze'i bitirmeye çalışıyorlar.
Güzel.
Artık şurada birileri Mind'i vursun lütfen. Yani bekledim vurmalarını ama Wolf da kendisine dönebileceğini düşünerek biraz temkinli oynadı herhalde.
Harbiden ya.
Yani erken vursak bir isim hayatta kalır mıydı bilemiyorum.
Oyuncu mu kaybetti?
Denenebilirdi ama.
Tabii yani ama şu anlık
Tron da gaza gitti. Ve SMB elenmiş oldu.
gelişen bir şey olmadı ve SMB onlar da zaten Tron'la beraber oldukça zorlu bir noktada kalmışlardı.
Az önce win almıştı SMB.
Maalesef onların da elendiği haberi burada geliyor. Bir önceki oyunun galibi Supermassive Blaze kadrosu.
FF'ten iki oyuncu kaldı. Saulus ve Wolf. Orada biraz daha hızlı oynasalardı bence düşürmezlerdi ya.
Silas yan tarafta. Silas'ın üzerine doğru iki tane deneme var Matik'ten. İkisi de başarısız. Sol tarafta bir isim daha vardı Navi'den, tam olarak göremedim.
Silas.
Kafasını gösterdi.
Durum sıkıntı Silas'ın.
Nereye doğru gideceğini şu anda kararlaştırabilmiş değil.
Arabası patladı ya, arkasına geçti galiba.
Çünkü iki tarafta çok büyük baskı var.
Kit basması lazım.
Araç altına doğru denemeler ve Silas tabii ki tecrübeli bir oyuncu olduğu için aracın burada akslarının arasında değil,
Oo, direkt medkit full HP olacak. Tixi geldi yanına. Araç patladığı için aracın arkasına geçti. Patlayan araç taş görevi görüyor.
Dixie'yi gördü.
hemen tekerin arkasında yer aldı. Tixie'yi görüyor ama şunu unutmamak lazım.
Oo.
Silas da kaliteli bir isim fakat uzaklardan gelen mermiler daha büyük etki yarattı.
Silas'ın pozisyon bir tek sıkıntı kalmış ya. Tek başına kalmış hatta.
Sanırım Tixie vurmuş olsa bile belki bir third party mermisi de gelmiş olabilir.
Maya Pride eliminated olmuş.
Pride de elenecek bu arada. S2G Silas'a yardımcı olamadı ama Pride'la ciddi bir çatışma vermişler gibi gözüküyor.
Arşon Mishi'yi yakalamış.
Silas'ın görünmediği alanda, Seven'ın bulunduğu noktada
Vito'yu da yakalamış. Sürel şu an bir yere doğru baskın yapıyor. Hatta iki tane ne kaldılar.
ciddi bir dağılım var şu anda.
Güzel.
Oyuncular tek <clears throat> başlarına görüyorsunuz. Timber Kalse biraz daha farklı bir bölgede ortaya doğru verdi. Navi avantajlı Kitsune ile beraber. Tabii Unique de çok oyuncu kaybı yaşamamış olsaydı onlar da oldukça avantajlı olacaktı ama
Ne oluyor? Saulus bayağı az kalmış canı.
Yani sanki Navi buradan alıp götürebilirmiş gibi
Skills de
bana da öyle geliyor.
hissediyorum ben ya.
üzerine doğru pushladı ve
Dört oyuncular, biri bir tarafta, biri bir tarafta. İkisi hemen yan bölgede yine yüksekliği kontrol ediyor.
Wolf tek başına kaldı. Wait'i biliyor. Binayet attı. Sağlı yakın geldi.
Çok iyi bölgedeler. Wolf'un üzerine doğru artık burada bir deneme var tabii ki.
Yakala şunu. Yakaladı. Sollu da hadi oğlum.
Bakalım Virtus Pro bir şeyler yapabilecek mi?
1 ve 2.
Wolf çok güzel oynadı.
İkisine bir anakladı.
İkisini aldı.
Çek çek killeri hadi be.
Ben çok seri haksız çıktım ama Navi'nin konumu demiştik.
Ya nereden çıktı bu Mac ya?
Yine bir alan baskısı var. Bu şova bu yakışmadı.
Ya Mac olmasa var ya tek başına takım wipe'liyordu be.
Evet, bu şova gerçekten bu yakışmadı yani.
Nice try.
Navi bizi üzüyor.
NT.
Navi bizi çok üzüyor.
Navi geldi Virtus Pro'ya yardım etti resmen ya. Bak bak nerede bak, görüyor musun? Senin ne işin var orada? Git takım arkadaşlarınla takıl öyle zıpap zıpap zıpap. Baksana ya.
Meku kenarı kontrol ederken Kase içeriye doğru geldi. Şimdi burada biz de tabii ki alan kenarında kötü yerde değiliz.
Neyse S2G yaşıyor 3 kişiyle beraber. Toplamda da kaç killer var göremedim.
7 tane ekip kalmış gibi gözüküyor ama işte Conqueror bir tarafta, Navi bir tarafta, S2G bir tarafta. Çok böyle sert bir savaş henüz gerçekleşmeyecek.
Ulan var ya.
Bir iki oyuncu kalan takımlar elendikten sonra biz oyuna devam edeceğiz.
Hadi ya. Büyük enti. Büyük enti. Harbiden büyük enti. Ya Virtus Pro'nun şu an hayatını kurtardı ya.
Deneme yok.
Adam orada 1v3 atıyordu ya.
Onlar çok daha net bir bölgeye doğru ilerleyecekler. Şimdi çok da fazla o bölgede çatışmak istemeyecek Navi büyük ihtimalle. Biraz daha o avantajı artık ellerine geçirecekler. Matik'te de bir drop alacaklar.
Surreal'de yaşıyormuş. İyi bari.
Birazdan hava yardım paketi gelecek.
Oy Kitsun.
<laughs> Kitsune kötü yakalayacak burada temsilcimizi.
Kaos'ta Timber'ı yakaladı. Rip7 hemen cevap verdi.
Temiz alındı. Rip 7.
Şimdi orayı smokelayıp kaldıracak ama.
Sis bombalarını gönderiyor burada kulübe tarafında tabii ki iki oyuncuyu birden kaldırmaya çalışabilir. Elinde 3 tane sis bombası vardı. Onun koşması için yeterli. Fakat yakın temasta yine bir şov belki de gerekecektir.
Oo.
Meko oraya doğru yaklaştı.
Navi çok agresif oynuyor ya.
Şimdi burada yan tarafta Matik bekliyor.
Frozen Tixie'yi yakalamış. Kitsun da Kals'ı öldürmüş.
S2G Sports elenen takım oldu.
Kitsun Timber'ı da öldürmüş.
Belki bombalarla, belki mermilerle emin değiliz.
Kitsun Rip7 da yakalamış.
Rip 7 mermilerle düşmüş.
O bir tık kötü olmuş.
Killfeed akmaya başladı ve Sürreal.
Arşon.
Sinan iki tane skorları var. Normalde güzel bir oyun diyebilirdik. Birazcık eğer son skorlardan şöyle bir 10 puan, 15 puan toplarlarsa yine aynısını söyleyeceğiz.
Çekebilirlerse. Evet.
İyi gidiyorlardı.
Evet, yani maçın başını sakin geçirmek çok da mantıklı olmuyor bu oyun sisteminde.
Rice TV 95 bit. Teşekkür ederim. Eyvallah.
Çok ciddi puanlar çekebiliyorsunuz oyun başında aldığınız skorlarla, kill puanlarıyla birlikte.
Surreal aslında bayağı iyi dağılmış map'e.
Evet.
4 kişi yaşıyorlar. Hatta aşağı doğru Mişi'ye doğru iyi nade atmışlar.
Ya hack ya hiç. Ben şu anda ona inanıyorum.
Revise dışarıda yakalandı.
Onu söyleyeyim. İlk başta dediğin gibi alacaksın.
Naklandı. Hatta nak kill'i gelecek.
Elenirsen eleneceksin, elenmezsen zaten yanına sıralaması artı oyun sakinlediğindeki 1-2 skoru da eklendiğinde otomatik olarak 30-40 puanları görebiliyorsun.
Mişi yakın pikleyebilir. Enjoy Mishi'yi bekliyor şu an piklemesini. Visab'ın oradan Jetkill dışarıdan Unique Frozen'a yakalanmış.
Tek maçta görebiliyorsun.
Kesinlikle. Peki Anıl, Sanhok kaç dakikada biter sence? <laughs>
17.
Mishi PC yakaladı.
<laughs> Yok ya, o kadar da değil tabii de.
Peace Revise bitirdi.
Mati'yi sabit görüyordu. Bakalım güzel bir bomba mı gelmiş? Hasar verecek fakat düşürmek için yeterli olmuyor burada White'ın bombası.
Black and White. Navi'ye doğru push.
Black White.
Navi ne oldu? Hayatını kurtardınız. Vurdunuz FF'i.
Matik de şimdi o bombanın hasarıyla beraber bir tık korktu galiba. Nereden geldi? Ne oluyor? Hemen eve koşmalıyım.
Geri kaçıyorlar şimdi.
Evet. Kiliseye girdi, dua ediyordu yani.
Bizim takım ne zaman değil? Şu an bizim takım maçı var zaten.
İmana getiren bomba. Oraya bir tane thumbnail koyacaksın. Var mı öyle bir <laughs> lütfen olması, şu an dalga geçtim ama
<laughs> Yani
Mişan Redux kaldırıyor.
gerçekten varsa hiç komik olmaz. Şu anda uydurduğum bir şey bu.
Kiss bir tık daha geri çıktı. Watson.
Watson görmek isteyecekler.
Rampa dibinde Navi'ye doğru aslında biraz darlıyor Kitsun'la Meki de.
Onların da artık burada Kitsune'ye, Meko'ya doğru yavaş yavaş pushlaması gerekiyor.
Aa, dediklerimi tekrarlıyor lan, böyle şey oldu bir.
Ya da sağ taraftaki cümbüşe girmek ister misiniz bilmiyorum.
Alttan sesli sunmak bir tık garip ve cibiliyet geliyor bana.
Girmek istemeyecekler tabii ki de. Onlar biraz daha sollu bir şekilde kuzeye doğru rotasyon atacaklar.
Hı.
Kuzeybatıya doğru.
Ya Surreal'in yeri iyiydi, orada biraz
Görev yardım biraz daha batı kısmına doğru.
sıkıntı çekebilirler ya.
White düşürülmüş bile çoktan.
Yakın pick atabiliyorlar.
Skill kenara doğru açılıyor.
Ve Virtus Pro'dan bir oyuncu kaldı şu an. O da Skills. O da yakalanacak galiba Matik'e.
Burada White'e gitmesi tabii ki büyük bir risk olacaktır onun için. İlk mermi Groza'dan bir headshot geldi.
Bir tane Molotov denemesi gayet güzel şekilde burada.
Of, Molly'e bak. Bir daha net koşacağı yere.
Hemen sağ tarafa bir ikinci. Yani Matik öyle bir baskı kuruyor ki rakibinin üzerinde kımıldayacak yer bırakmadı.
Of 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 of. Yapmayın yapmayın.
Şimdi bir de burada Redox'tan aynı baskıyı acaba görebilecek miyiz? Onun üzerine doğru iki oyuncu gelmişti.
Süper süper süper. Lan son oyuncuyla aldı.
Surreal kadrosu Jetgil'in hayatta kalmasıyla beraber belki bir sıralama daha almış olacak ama Jetgil için de işler o kadar mükemmel gitmiyor.
Dışarıdan darlanıyor ama. Bak Navi'nin gene baktığı yere bakın abi. Ve Surreal Esports elendi.
Matik yan tarafı baskılamıştı. Şimdi uzakları baskıladı.
Sebebi gene aslında Navi gibi bir şey.
Surreal oyunu kapatırken Virtus Pro, Navi geriye kalan 4 takımdan ikisi.
Evet. Navi salmadı abi. Her yere bakıyorlar. Öyle bir dağılmışlar ki map'e. Virtus Pro'nun skills.
Frozen içeriye doğru
Uf. Uf.
Frozen 1 EP kaldı ya.
koşacak.
Sağ tıkla bir nade atar mı oraya?
Yani koştu bir şekilde ama işte o bomba çekildi. Bakalım ne kadar iyi bir bomba gelecek orada.
Sağ tıkla ataydı iyiydi ya.
Çok iyi bir bomba gelmedi. Daha iyi bir hareket var burada Frozen'dan.
Ay ay.
Skills kötü mermiler karşılıklı olarak bir türlü birbirlerini bitiremediler ve şimdi Matic dedi ki yani çok kötü etkilendim bu durumdan, lütfen artık dedi ve <laughs> oyuncuyu almayı başaracak orada.
Ay Navi arkaladı. Virtus Pro.
Yani inanılmaz. Nasıl bitiremediler Anıl?
Seyaz.
Çünkü demirlere çarptı mermilerin.
Demirlere çarptı, evet.
Elenme yok ya, daha iki maç
4'te 3'ü falan.
Ben
daha var.
4'te 3'ü falan orada demirlere gitti yani.
farkındayım da. Nasıl? Nasıl? Ya bir de Matic'in son dokunuşu öyle.
Aşağı doğru smoke'lar, nade'ler. Bir yakın smoke daha geldi.
Tamam arkadaşlar, evet. Tamam.
Mac Frozen'a doğru nade atıyor.
Ayrılın, dağılın, dağılın falan dedi böyle bir an.
Dağılın. Bitti buradaki çatışma.
O Frozen dışarıdan
<laughs>
Kavganız bitti burada.
yükü.
Mahallenin abisi gelir ayırır ya.
Çatıdan mı yük? Gazı bırakacak kendini. Kill puanı vermek istemiyor.
Tam tam öyleydi ya.
Wall'den yiyordu çünkü.
Ama arada birini de dövüyor falan, değil mi?
Oradan çıkışta olmadığı için iç tarafa
Evet.
Döverek ayırıyor falan.
girdi.
<laughs>
<laughs> Öyle bir ayırma yani.
İçten bir mimar Can Aktaş'ın 20. ayını kutlamış. Ulan Can, her ay bedavaya getiriyorsun he.
Mahallenin abisi Matik girmiş böyle
Sağ ol mimarcığım.
Çok fena.
sopayla ayırıyor.
Çok fena.
Mac çatıda yeri çok iyi.
<laughs>
Eğer Circle... Evet, Circle da onlara doğru.
Ya bakalım şimdi Unicorns of Love burada yani çok büyük problem altında kaldılar.
Köst'ün durumu sıkıntı. Hudson.
Alanın onlara doğru vermesi gerekiyor ki burada o yükseltten insin Navi kadrosu vermedi.
Smoke içinde oynamaya çalışacaklar ama Kitsun'un yeri, Mac'in yeri, Matik'in yeri iyi.
Drop'a doğru verdi.
Ne son iki takım bu arada. 4 ve 2 atıyorlar sanırım.
Yani bir tık yükseltinin arkasında oynaması gerekecek burada Unicorns of Love'ın.
Yok, 3 ve 2 mi? Aynen.
Oynatmazlar. Ama işte isimler de yani Watson hadi çok net değil de GK First çok net bir isim.
Kitsun bayağı yakın girdi. Mac de yukarıdan cross koyuyor. Birazdan Unicorn of Love'a doğru
Evet.
Bir şeyler yapabilir yani bu noktada ama çok açığa çıkacaklar yine de Anıl ya.
circle kapanacak. Safe oynamak zorundalar.
Üzüldüm bak bayağı şu anda.
Zor. Gerçekten çok zor.
Evet.
Artık biz burada Navi'nin baskısını görüyor olacağız. Sinan 16 skorları var ya.
<clears throat>
Ya bu çocuklar zaten skor alıyordu.
Oraya dikkat etme.
Sen bu puan sistemini getirirsen yani 15 de alır, 20 de alır, 25 de alır.
Evet ya.
Bir sonraki oyun çıkıp 30 vursalarsa nokta.
Navi çok agresif bu arada arkadaşlar. Kaçırmıyor.
Ben ne yapıyorsunuz demem.
Hiçbir yeri kaçırmıyor. Her yere güzel cross koyup sürekli fight atıyorlar.
GK First burada kendi üzerine düşeni yapmaya çalıştı. İleriye doğru çıktı ama ne yazık ki destek birazcık gecikmiş oldu. Kitsune'de 5 tane skor olduğunu biz zaten görüyoruz bile.
Navi'ni görebiliriz ya. Ya göreceğiz.
Şimdi Matic Meku ikilisi çapraz ateşte iyi bir iş çıkartıyorlardı.
%88.3 ihtimal.
Kitsune'yi de yakın temasa göndermişlerdi.
Sana doğru çok güzel bir 3x spray. İki iddiası düşerdi.
Meku GK First'e doğru dönüyor. Kolay bir Navi galibiyeti izleyeceğiz diyorum ben. Çıktıkları saniye bitirebilir.
Kitsun tam içeri giriyordu. Geri döndü.
Hayır, Kitsune oradan
Oyunda bu
Evet, gerek
bunu yapsaydı bence kolay olmayabilir, düşürürlerdi yani ama Matic şimdi bu sonu düşürdü.
arada UMP'ye de buff gelmiş. Herkes UMP kullanıyor. Dikkat ettiniz mi? Evet. Woodson yakalamış mı öteki?
Artık oynayabilir Kitsune. Birebir
Köst.
Evet.
pozisyon. O kadar istiyorsa.
G-Köst tek başına kaldı.
GK First'ü de alacaklar. Meku çok açıkta.
Navi?
Meku çok açıkta ama pozisyon avantajının farkında, sayı avantajının farkında.
G-Köst. Navi aldı win'i. Navi'ye win yazabiliriz.
Bu ne?
Sidro.